Bu iş çözülene kadar buradasın. Bir gün, bir hafta, bir sene.
Her şeyimi kaybettim ben ulan, aşık olduk diye bir mezarın içine gömmediğiniz kaldı lan.
Bir yılanı gelin diye eve soktun, ocağımıza kibrit suyu döktü. Babanın o canını verdiği imparatorluğu...
Bak bundan sonra baba da benim, imparator da benim, kral da benim. Anladın mı?
Kimsin sen ya? Kimsin? Eğer canını seviyorsan ailemden uzak duracaksın.
Ben her şeyi affederim, her şeyi. Ama ihaneti asla.
Buradan gidebilmen için benim ölümü çiğnemen lazım.
Olur.